Sevgili dostlarım merhaba. Barış Pehlivan'ı aradım bugün. Biliyorsunuz benim mapushane arkadaşım Fethullahçıların kumpasıyla cezaevine düşüp birlikte yattık. Nasılsın Barış, seni tekrar içeri almışlar sonra bırakmışlar dedim. Abi iyiyim, dışarıdayım. Birkaç sorum olacak sana dedi. Bu arada sana bir şey söylemek istiyorum. Müthiş bir kampanya varmış senin hakkında. Gardiyanlar falan da sordu ya Tuncay Özkan yapmış mı? Fethullahçı arkadaşların uydurdukları bir yalan silsilesi üzerine son üç gündür çok büyük para harcayarak yaklaşık bir buçuk milyonu aşkın tweet atarak fake yalan hesaplar üzerinden oluşturdukları bir algı operasyonuyla karşı karşıya. Akın İpek söylüyor, Cevheri Güven evet bu doğru diyor. Mesut Yılmaz, Ergenekon operasyonunda bizi içeri alan polis, evet evet öğrendim bu da doğru diyor. Sonra Eser Karakaş diye Almanya'da bir hoca var, o da evet diyor. Sonra İbrahim Öztürk diye başka birisi, evet evet diyor yayınlarda. Olmuş bunlar diyor. Sonra Emre Uslu diye bir Fethullahçı polis var, tanırsınız siz onu. Evet diyor. Sonra Sait Sefa, Fuat Avni, evet diyor Tuncay Özkan hakkında, Tuncay Özkan bunları yaptı diyor. Sonra Selim Akyurt diye bir Fethullahçı var. O da evet bunlar oldu diyor. Bir de bu Fethullahçıların yaydığı yalanları gerçekmiş gibi halkımıza, Cumhuriyet Halk Partisi üyelerine kabul ettirmeye çalışanlar var. Peki bütün bu senaryoyu nasıl başlatalım? Şuradan başlatalım. Soruyu şöyle soralım. Tuncay Özkan doksan beş milyon dolar aldı mı? Akın İpek'e göre riske girmiş doksan beş milyon dolar alamamışım ben. Ama doksan beş milyon doları Tuncay Özkan alıyor dediği o. Bir davayı gündeme getiriyor. O davanın tarafları arasında ben yokum. Ama benim o davadan doksan beş milyon dolar alacağımı söylüyor. Ne zamandır beni söylüyor? dört aydır söylüyor. Dava ne zamandır devam ediyor? on yılı aşkındır devam ediyor. Peki davayla ilgili herhangi bir karar var mı? Yok. Peki Akın İpek niye söylüyor? Çünkü Tuncay Özkan hakkında doksan beş milyon dolar aldı yalanını yıpratmak için ortaya atıyor. Peki sonra ne oluyor? Sonra Cevheri Güven, ben diyor araştırdım baktım doksan beş milyon dolara almış diyor. İstanbul Eski İstihbarat Müdür Yardımcısı Mesut Yılmaz, bizim operasyonlarımızda imzası var. C H P Genel Başkan Yardımcısı Tuncay Özkan'ın sahibi olduğu Anka Haber Ajansı'nın C H P'nin elinde olmayan ıslak imzalı tutanakların bilgilerini A K P'ye sızdırdığını ve Özkan'ın doksan beş milyon dolar aldığını iddia etti. Şimdi buradan başlayalım. Akın İpek, FETÖ'nün kaçağı, doksan beş milyon dolar aldı dedi. Cevheri Güven evet evet doksan beş milyon dolar aldı biz biliyoruz dedi. Polis memuru bunu nasıl aldığımı söylüyor. Bu mahkeme kararı çıkacak gibi falan diyor. Peki bu nasıl söylüyor? Diyor ki Mesut Yılmaz C H P Genel Yardımcısı Tuncay Özkan'ın Anka Haber Ajansı. Anka Haber Ajansı benim değil.
Buradan başlayalım. Ankara Haber Ajansı'nın bir sahibi var, bir yapısı var. C H P'nin elinde olmayan ıslak imzalı tutanaklar. Arkadaşlar, ıslak imzalı tutanaklar iddiası şu. Ben ıslak imzalı tutanakları o gece aldım. iki ile üç arasında bunları götürdüm saraya. Saray bana doksan beş milyon dolar ödedi. Nasıl ödedi? Islak imzaları götürüp verdiğim için. Peki şimdi size soruyorum. Bir ıslak imzalı tutanak ne demek? Islak imzalı tutanak şu demek. Seçim sandık açıldı, seçim kayıt altına alındı. Bütün parti yetkililerinin ve seçimi yürütmekle görevli olan memurların birlikte imza attıkları tutanak demek. Bu tutanak kimlere veriliyor? Seçime girilen bütün partilere veriliyor. Peki ben ne yapmışım? AK Parti'nin de elinde olan ıslak imzalı tutanakları almışım, AK Parti'ye götürmüşüm ve bunun karşılığında doksan beş milyon dolar almışım. doksan beş milyon dolar iki milyar Türk lirası demek. Bu alçaklık, bu şerefsizlik bir itibar suikastine dönüşüyor. Bu söylüyor Akın İpek, Fethullahçı. Bu evet diyor Cevheri Güven. Beni tutuklayan, cezaevine götüren Ergenekon davasındaki polis Mesut Yılmaz, İstanbul İstihbarat'tan sorumlu. O evet diyor, bunu diyor, nasıl elde etti biliyor musunuz bu parayı diyor. doksan beş milyon doları C H P'nin ıslak imzalı belgelerini satarak elde etti. Ama o belgeler AK Parti'de de var. O belgeleri on beş dakika sonra Yüksek Seçim Kurulu kendi sistemine koyuyor. Halka da açık. İsteyen onun fotoğrafını çekebiliyor. Bu da bu alçaklığı yapıyor. Sonra ne yapıyorlar? Eser Karakaş, İbrahim Öztürk, Emre Uslu, bunların hepsi yurt dışındaki kaçak FETÖ'cüler. Fuat Avni diye bildiğiniz Sait Sefa, Selim Akyurt. Bakın ben nereden almışım Selim Akyurt'a göre e, bu doksan beş milyon doları. C H P Genel Başkan Yardımcısı, Başdanışman, medyacı Recep'in Halk Bankası'ndan aldığı doksan milyon doları dağıttı. Recep için adam satın aldı. Reylerin istedikleri gibi yanlış girdiler. Ey FETÖ'cüler, ey alçaklar, ey namussuzlar! Satılık olan sizsiniz. İğrenç ilişki içinde olan sizsiniz. Ne doksan beş milyon dolar aldım. Ben satılık değilim. Hepsini size iade ederim. Bunların hepsiyle ilgili ayrıca size dava açacağım. Ey alçaklar! doksan beş milyon dolar aldığımı söyleyecek kadar alçalan, namussuzlaşan alçaklar. Recep Tayyip Erdoğan ve saray düzenini yıkmak için canımla mücadele ediyorum, canımla. Alçak adamlar, kaçtığınız Amerika'dan bu iftiraları yayarak masum insanların aklını nasıl karıştırırsınız? Allah'tan, kuldan utanmaz mısınız? Reziller, namussuzlar. Şimdi bunların hesabını size tek tek soracağım. Tek tek. Bu yalanlarınızın hepsinin hesabını vereceksiniz. Bütün bu sürecin içerisinde Efendim, o kadar güzel insanlarmış ki bak ne olmuş. Onursal Adıgüzel'den sonra Tuncay Özkan da görevden alınmış. Ufukta güneş parlıyormuş. Fethullahçılar, sizlere son kez sesleniyorum. Bu alçaklıklarınızı boş bir eldiven gibi yüzünüze fırlatıyorum. Sarayla iş tutan, sarayın emrinde olan, onun için Türkiye'yi perişan hale getiren sizsiniz alçaklar. Ben size ve saraya karşı verdiğim mücadele nedeniyle altı yıl cezaevinde kaldım. Korkaklar! Eğer haklıysanız, eğer doğruysanız Türkiye'den çaldığınız paralarla, Türk halkından çaldığınız paralarla Amerika'da sefa süreceğinize, bana bu tür iftiraları atacağınıza, milyon dolarlar harcayıp bu e, iftira kampanyasını yapacağınıza gelin Türkiye'de hesap verin. Ben altı yıl boyunca cezaevinde kaldım, kaçmayı düşünmedim, Türkiye'den bir yere gitmedim. Buradayım, sizinle her daim hesaplaşacağım. Dün hesaplaştım, FETÖ terör örgütüyle dün hesaplaştım. Bugün hesaplaşıyorum, yarın hesaplaşacağım. Siz alçak ve iftiracısınız. Sizler hepiniz tek tek alçak ve iftiracısınız. Islak imzalı belgeleri götürüp saraya satıyorum, karşılığında doksan beş milyon dolar alıyorum. Aslında size sadece acı acı gülmek lazım. Ama ne yazık ki bu yalanlarınıza inanan vatandaşlarımız var. Sevgili vatandaşlarım, bu iftiraları atanlar Amerika'da ve Almanya'da kaçak yaşayan Fethullahçılar. Peki onların bu değirmenine kim su taşıyor? Yalı Çetesi. Yalı Çetesi'nin baş aktörü Soner Yalçın. İftira, yalan ve her türlü alçaklıkla Yalı Çetesi'nin içindeki arkadaşlarıyla birlikte kirli planlar uyguluyorlar. Bu planlar tutmayınca da iftiralarına devam ediyorlar. Nasıl devam ediyorlar? Çok yakın arkadaşları Bahar Feyzan diye bir gazeteci var. Bu gazeteci seçim gecesine kadar benim hiç dikkatimi çekmeyen, algılamadığım bir insan. Seçim gecesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelmiş, orada bulunmuş ve orada öyle şeyler görmüş ki İmamoğlu ve Sayın İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'a o kadar kötü şeyler yapmışım ki hep beraber oradayız, herkes orada. Bütün gazeteci arkadaşlar orada. Bütün gazeteci arkadaşları topladım. Ben o akşam ne yaşadık arkadaşlar diye. Hiç kimse bir şey yapmadı. Sadece Yıldız Yazıcıoğlu. Abi dedi, biz birkaç soru sormak istiyorduk. O sırada Mansur Bey veya Ekrem Bey birisi e, tamam yeter dedi. Siz de tamam yeter diyerek müdahale ettiniz. Tamam yeter, Mansur Bey ve Ekrem Bey başka soru sormayacak e, dediniz ve bizi dışarı çıkarttınız. Soru sorulmasını engellediniz. Belki ondan etkilenmiş olabilir dedi. Ben bilmiyorum neden etkilendiğini. Ama bu gazeteci hanım birkaç gündür bizim üstümüze başa meşhur olmaya çalışıyor. Bir süre önce K R T'de çalışıyormuş.
K R T çalışan Bahar Feyzan bazı şeyler söylüyor. Onu bizi tutuklamakla görevli olan Mesut Yılmaz, İstanbul İstihbaratı'ndaki Mesut Yılmaz, hani şu benim gece gidip belgeleri satarak saraydan doksan beş milyon dolar aldığımı söyleyen Mesut Yılmaz alıntılıyor. Gazeteci Bahar Feyzan, C H P Genel Merkezi'nde geçeyi yaşamış bir gazeteci, tespitleri çok önemli diyor. Sonra başka bir hesap, Dahi Bilal, onu alıyor büyütüyor. Peki bunu büyüten başka kimse var mı? Var. Bahar Feyzan en son olarak bu seçimde kendisine ait Anka, bana ait değil Anka Haber Ajansı. Ne K R T televizyonu ne Anka Haber Ajansı bana ait değil. Ama ben o arkadaşlarıma yardımcı oluyorum. Bana bir şey sorduklarında söylüyorum. Çünkü bu mesleğin en eski ve en iyi bilenlerinden biri benim. Ne diyor Bahar Feyzan? Ne kadar para aktardı? Yani biz bu gece için, o yayın için Anka Haber Ajansı'na C H P kaynaklarından ne kadar para aktarılmış? Öğrendim. Yani K R T ekranı açıkmış, televizyonu görmüş. K R T nasıl izlenebilirmiş? Sordum K R T'ye alerjisi ne diye. <laughs> Yanıt verdiler. K R T'deki görevine son verilmiş. Neden son verildiniz dedim. O işverenin sırrı, söyleyemeyiz dediler. Peki şimdi K R T'deki işine son verildiği için öfkeli olan, Sayın Genel Başkanımızın seçilmemesi için yaptığı çalışmalar nedeniyle başarısız olduğu için öfkeli olan ve Sayın Genel Başkanımızın mutlak olarak seçilmemesi, aday dahi olmaması gerektiğini söyleyen ve bunu da iki bin on yedi yılında benim söylediğimi iddia ettiği sözlere dayandıran Levent Gültekin. Efendim, ben Levent Gültekin'i bir kez gördüm. Bir e, konferans sırasında konuşmacıydı. Partimizin düzenlediği bir çalıştayda konuşmacıydı, dinledim. Sonra bir iddia ile ilgili olarak seçim gecesi Muharrem İnce sarhoş dediğimi iddia ettiği söylenmiş. Kendisinin adı verilmişti. Kendisini aradım. Ben size böyle bir şey söylüyorum. Hayır, ben sizi tanımıyorum Tuncay Bey dedi. Ben de kendisini tanımıyorum. Biz farklı dünya görüşlerinin insanıyız dedi. Evet, o siyasal İslamcı, ben devrimciyim. Ben sizi tanımıyorum. Ben sizinle böyle bir konuşma yapmadım. Bana bunu siz söylemediniz dedi. Kendisinin beyanıdır. Şimdi oturmuşlar, el ele vermişler. bir doksan beş ıslak imzalı belgeleri vererek, e, satarak doksan beş milyon dolar aldığımı iddia ediyorlar. Bir yalana, bir iftiraya başvuruyorlar. Bunun üzerinden yürüttükleri bir kampanyayla da bu FETÖ'cü çeteyle içerideki bu kifayetsiz muhterisler oturmuşlar, beni karalamaya çalışıyorlar. Ve sonuca geliyoruz. Bütün bu iftiraları, yalanları kullandılar, bizi yıprattılar, paralize ettiler ve bundan kim faydalandı? Sabah gazetesi.
FETÖ'nün algı operasyonlarını yürüttüğü Fuat Avni isimli hesabın yöneticilerinden olan Firari Sait Sefa, C H P Genel Merkezi'nde kendisine veri akışı sağlayan bir haber kaynağının olduğunu itiraf etti. Firari FETÖ'cü Sefa, C H P FETÖ ilişkisini açıkça dile getirdi. FETÖ'cü sizsiniz. P K K'lı da sizsiniz, alçak da sizsiniz. Bunu yazdırmak için bütün bunu kullandılar. Cumhuriyet Halk Partisi'ne FETÖ'cü sızamaz, giremez. Cumhuriyet Halk Partisi'ne P K K'lı giremez. Biz teröre karşı kendimizi siper ederiz. Niye şimdi harekete geçtiler? Çünkü seçimimizi, ikinci seçimimizi engellemeye çalışıyorlar. İkinci seçimimizde biliyorlar ki biz sarayı yıkacağız. Recep Tayyip Erdoğan'ı yeneceğiz. Şimdi sanki içeride bir kavga, içeride bir çatışma varmış gibi gösterip bizi seçimde kaybettirmeye çalışıyorlar. Seçime dönük çalışmalarının sebebi bu. Ama başaramayacaklar. Biz kazanacağız. on üçüncü Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu olacak. Ve biz Mustafa Kemal'in sancağını açıp Türkiye'yi daha güzel, daha aydınlık, daha mutlu insanların yaşadığı bir ülke haline getireceğiz. Unutmayın, biz Türkiye'yi kuran, onu kurtaran bir partinin devrimci evlatlarıyız. Asla ve asla yenilmeyeceğiz. Sizin gözünüzün içine bakarak söylüyorum. Ben Mustafa Kemal'in sancağını göğsünde taşıyan bir adamım. Onun ahlakına, erdemine, bu halka asla ihanet etmem. Ben Recep Tayyip Erdoğan ve düzenine karşı Cumhuriyet mitinglerini düzenleyen adamım. Ben bu uğurda gidip altı yıl cezaevinde yatan adamım. Çıktıktan sonra kaçmayan, saklanmayan, mücadele bayrağını açıp bugün ve yarın o mücadele bayrağını dalgalandıran adamım. Buradan sesleniyorum sevgili halkım. Ben kırk yıldır sizle birlikte her türlü acıya katlanarak bir yolculuktan geliyorum. Ben sizi hiçbir gün aldatmadım. Size hiçbir gün yalan söylemedim. Ve ben size yemin ederek söylüyorum ki bu yalanların hepsiyle hesaplaşacağım. Bu yalancıların hepsiyle hesaplaşacağım. Bu iftiraların hepsinin hesabını soracağım. Sizi aldatmaya kalkmalarının bedelini onlara ödeteceğim. Size yemin ederek söylüyorum. Asla sizi terk etmeyeceğim. Asla sizinle birlikte mücadeleden vazgeçmeyeceğim. Ta ki Recep Tayyip Erdoğan düşene, seçimi kaybedene, bu saray düzeni değişene kadar, sonuna kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okunun altında devrimci bir yürek olarak atmaya devam edeceğim.